Hanımefendiler, beyefendiler, değerli öğretmenlerimiz, değerli Nisa Hanım, Türkiye Cumhuriyeti'nin Erbil Başkonsolos Muavini, sevgili değerli kardeşlerimiz, bacılarımız, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün 24 Kasım Öğretmenler Günü'dür. Biz bu münasebetle başta Türk dünyasının öğretmenleri olmak üzere Türkiye Cumhuriyeti'nin Irak Türkmenlerinin öğretmenleri günü kutlu olsun. Hayırlara vesile olmasını diliyoruz. Tabii 24 Kasım büyük bir anlamı var, büyük bir değeri var öğretmenlerin tarihinde. 1928'de 24 Kasım'da Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bu tarihte 24 Kasım'da millet mekteplerinin baş öğretmeni, öğretmenlerin kabulü günüdür yani. O günde öğretmenlerin kabulüdür. Kabul etmişti o tarihte. O tarihten 1928'de 24 Kasım'da Türkiye Cumhuriyeti başta olmak üzere öğretmenlerin günü olarak kabul edilmiştir. Öğretmenlerimiz önemli bir varlıktı. Yani hem tarih anlamıyla hem siyasette hem eğitim anlamıyla büyük bir katkı gösteren önemli bir şerihadır. Yani önemli bir varlıktır. Mukaddes, kutsal bir görev üstlenirler. Yani gerçekten bugün dünyaya baktığımız zaman öğretmenin herkes, her aile çocuklarının, uşaklarını öğretmenlere amanet etmişler. Okulda öğretmenlere amanet etmişler. Bu mühimdir. Yani onun yanında hem eğitim alıp hem de eğitim, aile eğitimini de aynı şekilde o okulda öğretmenler yoluyla alırlar. Bu önemli, mukaddes bir görevdir hakikaten yani gerçekten. Biz burada olanlar değerli kardeşlerimiz, bazılarımız hepimiz öğrenci dönemini gördük. Öğretmenlerimiz ne kadar değerlidir, ne kadar mukaddestir, ne kadar varlıkları önemliymiş. Bugün mesela baktığı zaman geçmişten ilkokulunda olan öğretmeni gördüğü zaman, hani bir uzun zamandan görmeyipsen, gördüğü zaman çok yani ha tanıyorsan, %100 onu tanıyorsan.
Günlükte bahsedesen, evde bahsedesen, bu nedir? O değerden kaynaklı ki o sana o ilk okulda sana verdiği o emek, sana verdiği o eğitimi, sana verdiği o desteği hiçbir zaman o insan unutmaz. O yüzden bizim öğretmenlerimiz Türkiye'de olsun veya Türk dünyasında olsun, Azerbaycan'da, Kıbrıs'ta, Irak Türkmenlerinden, Kerkük'te, Erbil'de, her olursa her zaman varlıklarıyla önem göstermişler. Yani geçmişte de baktığımız zaman eğer bir siyasi hareket içerisinde de öğretmenlerin yanında da o siyasete de büyük bir katkı sağlamıştır. Büyük bir desteği olmuştur. Milli mücadele döneminde, Kurtuluş Savaşı'nda da öğretmenlerinden geri adım atmamışlar. Daima o mücadele içerisinde eğitim alanını, okullara destek vermek için her zaman iş başında olmuştur, öğretmenlerini yapmıştır. Ben burada öğretmenlerle ilgili Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün çok sözleri var, değerli sözleri var yani. Değerli sözleri, kıymetli sözleri var. Bugün ben ikisini hatırlamak ve demek isterim. Diri milletleri kurtaran yalnız sadece öğretmenlerdir. Öğretmendir. Yani bu çok önemli bir sözdür. Diri milletleri, toplumları kurtaran, inkaz eden diri yalnız sadece öğretmendir. Yani öğretmen bunu yapar. Yani ilim verir, terbiyet verir, talim verir, eğitim verir bu okullara. Okulda öğretmen, insanlara, öğrenciye. Yani bu çok önemlidir. Ayrıca da diri gelecekte gençlerindir. Gençlerin. Gençler ise öğretmenlerin eseridir. Bak toplum içinde genç ne kadar mühimdir. Toplum içerisinde gençlik çok mühimdir. Bugün gençler yarın toplumda yaşadığı yerde bir lider olur. Eğitim lideri olur, siyaset lideri olur, devlet lideri olur. Yani genç bu şekildedir, gelecek nesildir. Ama bunun eseri öğretmendir. Yani bugün eğer bugün dünyada bir lider var ise, memleketlerde bir lider var ise, devletlerde bir lider var ise o öğretmenin eseridir. Yani öğretmen ona eğitim vermiş. İlkokuldan, ortaokuldan, liseden, üniversiteden. O yüzden bu sözler gerçekten bu kelimeler büyük bir anlam taşır. Yani bunun biz gururluyuz, iftiharlıyız bugün. Bizim bu alanda bizim öğretmenlerimiz özellikle de Erbil'de 1993 yılından, yani o zamandan Doğuş İlkokulu Erbil'de işte Karaoğlan'da, Çifri'de açılışı oldu okullarımızın. O dönemden bugünümüze kadar bu 32 yıl içerisinde burada olan değerli öğretmenlerimiz, geçmişteki değerli öğretmenlerimiz bugün emekli oluplar. Bu değerli öğretmenlerimiz hem bayan Hem beyefendiler hem değerli öğretmenlerimiz hepsi büyük bir katkı, büyük bir destek verdiler bu Türkmen eğitimine. Yani Erbil'de olsun, Çifri'de olsun. Bugün baktığımız zaman bizim hem Türkmen okulunda hem Türkmen okulunun dışında da olan farklı okullarda da olan bizim hem Türkmenler hem burada olan diğer etnik ve diğer dini grupların da öğretmenleri. Aynı şekilde öğretmenler sadece bir topluma değil, yani bu bütün toplumların varlığını kapsayan bir değerli varlıktır. O yüzden biz diyoruz mutluyuz, iftihar ederiz bizim değerli Türkmen öğretmenleriyle. Bugün onların günüdür, yani 24 Kasım her zaman yani onların her gün günleridir ama bugün özeldir. Yani bugün özelde baktığımız zaman bugün Türkiye Cumhuriyeti'nde, Türk dünyasında, Irak Türkleri de yani Irak Türkmenleri de biz Türk dünyasının bir parçasıyız. Yani her zaman Türkiye'de olan münasebetler, anma törenleri Irak Türklerini de yakından ilgilendiren, Irak Türkmenleri de yakından ilgilendiren bir varlıktır. Sadece burada değil, Azerbaycan'da da aynı bir şekildedir. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde de aynı şekilde. Türk dünyasında baktığımız zaman bugün 24 Nisan marasimi yapılır, kutlaması yapılır. Sadece bu 24 Nisan'da aynı şekilde sadece 24 Kasım'da 10 Kasım'da da aynı Atatürk'ün anma töreniydi, marasimi yapıldı. Erbil'de yapıldı, Kerkük'te, bütün yerde yapıldı bu tarihi gün anma töreni. Bugün de 24 Kasım, 24-11 bahsettiğim gibi 1928'de o dönemde Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhuriyet kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün baş öğretmenleri, öğretmenlerimizi karşıladığı ve kabul ettiği gündür. O günden bu günümüze kadar Türkiye Cumhuriyeti başta olmak üzere Türk dünyasında olan her yerde bu 24 Kasım Öğretmen Günü kutlanır. Biz de bu münasebetle bugün Irak Türkmen Cephesi olarak Erbil'de bu küçük kutlamayı yapmak istedik. Bu değerli öğretmenler, farklı okullardan gelen değerli insanlarımızdır. O yüzden bu münasebetler milli varlık, milli tarafı var, ulusal tarafı var. Önemli bir günlerdir. O yüzden hatırlamakta fayda var. Hiç olmasa bu günü dile getirmekle biraz da olsa öğretmenlerimize bir katkı, bir destek sağlamaktır. Yani bugün bu yüzyıl içerisinde Osmanlı Devleti'nin Irak'tan çekildikten sonra Irak'ta olan Türkmenlerin herkes malum bilir durumunu. Irak'ta gelen rejimler, müteakip hükümetler, farklı idareler, iktidarlar her zaman Irak'ta Türkmen varlığını yok etmeye çalışmıştır. Yani biz bu yüzyıl içerisinde Kültür varlığımızı, milli varlığımızı korumak için mücadele vermekteyiz. Bu mücadele içerisinde bizim en mühim olan kısmı da öğretmenlerdiler. Yani öğretmenler öğrencilerimize destek olup, öğretmenler gençlerimize destek olup, öğretmenler ailelerimize destek olmuş. Yani bugün buna baktığımız zaman bu 100 yıl içerisinde bütün alanlarda, bugün eğer bugün bizim bakanımız var ise, milletvekilimiz var ise, bir yetkilimiz var ise bugüne gelmişse o öğretmenin sayesiyle gelmiş, o öğretmenlerin varlığıyla gelmiş. Yani öğretmenin işi, mesleği çok mühimdir, kutsaldır, değerlidir. O yüzden öğretmenlere saygı vermek, topluma saygı vermek anlamına gelir. Öğretmenlere saygı vermek, o milletin varlığına, eğitimine saygı vermek anlamına gelir. O yüzden bu süre içerisinde bizim yapılan bu mücadele içerisinde Irak'ta olsun, özellikle de Türkmeneli bölgesinde olsun, yani bizim öğretmenlerimiz yani şehit verip bu mücadele içerisinde yorulup, katkı sağlayıp, büyük bir anlamla destek verip, bugün de işte Çarşı'da olsun, Erbil'de, Musul, Telafer'de olsun, Türkmen okullarında kahramanlık yapırlar bu değerli öğretmenlerimiz. Ben her zaman bunu diyorum, öğretmenlerin Türkmen okulunda yaptığı çalışma, orada varlıkları bir kahramanlıktır. Gerçekten orada çünkü ne kadar zor şartlar altında öğretmenlik yaparlar, mücadele verirler. Yani bu mücadele azdacı. Gerçekten zor şartlar altında mücadeleni verirler. Emek sarf edirler. Bizim öğrencilerimize o varlığı, eğitim varlığını sürdürme. Eğitim önemli bir varlıktır gerçekten. Eğitim her toplumun, bizim toplumumuzun da geleceğin teminatıdır. Yani önemli bir varlığıdır. Yani eğitim, terbiye, talim, öğrenim. Yani bunlar hepsi insanın destek veren, insanı öce atan, insanın kabiliyetini yükselten alanlardır. O yüzden biz buradan bu değerli öğretmenlerimize, başta Türk dünyası olmak üzere Türkiye Cumhuriyeti'nin, Irak Türkmenlerinin, bölgede olan bütün öğretmenlerimizin 24 Kasım Öğretmenler Günü kutlu olsun. Nice nice günlerine, nice nice bayramlarına. Son olarak da ben bu münasebetle, bu vesileyle de Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere silah arkadaşları, kahraman şehitlerimizi de rahmet, minnet ve saygıyla anıyoruz. Sağ olun, var olun. Teşekkür ederim.
Değerli öğretmen arkadaşlarım, Sayın Protokol, Sayın Bakanımız, Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün 24 Kasım Öğretmenler Günüdür. Bütün öğretmenlerimizi can yürekten kutluyorum. Öğretmenler bir milleti var eden, onlara medeniyetin yolunu gösteren, cehaletin karanlığından ilim aydınlığına taşıyan kahramanlardır. Öğretmenlerimizin günü olan 24 Kasım gününde öğretmenler olarak biz bu yolda sevgi, sabır, özveri ile birer meşale olduk bu yollarda. Hepimizin bildiği kimin eskiden bir söz var, öğretmen bir mum kimin erir, her zaman yanar, etrafına ışık vermek için. Bizler hepimiz ailemizden sonra ilk liderimiz öğretmenlerimiz oldu. Ahlakı, hayatın her temellerini, bütün her şeyi öğretmenlerimizden öğrendik ve bütün bu ulaştığımız her döneminde hayatımızın onlara bu borcu hiçbir şekilde ödeyebilmərik. Biz öğretmenler karşımıza çıkan her zorlukları içimizde olan bir duyguyla hepsini en güzel şekilde aşacağı ki bize deyilip bir söz. Yeni nesil siz öğretmenlerin eseri olacaktır. Yani eğer bir nesil bizim eserimiz ise, biz bir nesil bize emanet edilmişse, anne babalar evlatlarını bize emanet etmişse, bu emanetin yükü sırtımızda olduğu sürece her zorluğu aşar, hiçbir yorgunluğu hissetmərik. Bu güzel ve kutsal bu günde bu duygu ve düşüncelerle ebediyete intikal eden öğretmenlerimizi rahmet ve minnetle anıyoruz. Ve öğretmenlik yıllarında hayatının en güzel dönemini, en güzel yıllarını öğretmenliğe adamış, emekli olan öğretmenlerimizi saygıyla, hürmetle anıyorum. Ve şu an işin başında olan, görevinin başında olan tüm fedakar öğretmen arkadaşlarımı can yürekten kutluyorum. 24 Kasım Öğretmenler Gününüz kutlu olsun. Sağ olun, var olun.